Merhaba arkadaşlar. Annem bugün üç tane squishy yapıyor ama arkadaşlar sadece boyayacağım. Benim çok uykum geldi. Boyadıktan sonra yatar bir şeyler de izleyebilirim yatakta.
Merhaba arkadaşlar. Bugün üç tane squishy yapacağız dedi Elif Sinem. Peki ne yapacağız üç tane? Ayrılmaz üçlü yapıyoruz. Ne bu?
Biliyorum, hamburger, kola, tez.
Ne bu ayrılmaz? Patates. Şimdi hızlıca çizeceğiz birlikte arkadaşlar. Hem de siz çizimini öğrenmiş olursunuz. Değil mi Elif? Elif Sinem de hemen buradaki boyalarla boyayacak arkadaşlar.
Anne ben, anne ben,
Evet arkadaşlar. Telefonumuzu tripoda taktık çünkü hızlı bir şekilde çizeceğim. Kurşun kalemle hata yapmamak çizmek için önce böyle kaba taslak çizdim. Şimdi bununla hızlı bir şekilde çizimini size göstereceğim arkadaşlar. Önce şurayı çizdim şu şekil. Sonra buraya böyle bir kavis yaptım. Sonra böyle yaptım. Sonra buraları dümdüz iniyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Değil mi Elif? Elif Sinem de taşırmadan boyayacak.
anne orayı ben yapsaydım.
Yok, çizim hassas ya anneciğim. Şuraya da şöyle bir P harfi yaptık. Patatesin P'si.
Şu yuvarlağı ben yapabilir miyim anne?
Şöyle. Dur anneciğim.
Oyun ben.
Lütfen anneciğim ya. Senin en önemli işin boyamak. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle bir dikdörtgen çizdik ya. Şöyle hafif aşağı şöyle çaplık yapıp tekrardan aşağı indirince patatesin üç boyutunu vermiş olacağız şu şekil. Ben size şöyle göstereyim. Şöyle dikdörtgeni çiziyoruz. Şöyle kavis yapıyor, şey kavis demişim, gölgesini yapıyoruz. Şöyle dikdörtgen patatesi çiziyoruz. Sonra şöyle aşağı doğru indirip üçüncü boyutunu yapıyoruz. Şu şekil. Şurada da bir yamuk patatesimiz olsun. Bunu da böyle indirdik mi patatesimiz hazır. Şimdi Elif Sinem bunu boyayacak. Anneciğim senden ricam patates, bak gel gel. Elif sana bir örnek göstereceğim anneciğim. Hemen gösteriyorum. Sarı kalem nerede? Burada sarı vardı. Neyse sen eline bir tane sarı kalem al. Anneciğim şuraları, ön yüzünü sarıya boyuyorsun. Arka yüzü var ya, şu arka yüzü de gölge olduğu için böyle turuncuya boyuyorsun şu şekil şöyle.
Sen boya onları.
Bunları ben boyayayım hızlı bir şekilde o zaman. Şu şekil dümdüz gidiyorsun anneciğim. Zorluk yok, tamam mı? Bak bu şekil. Şunu da yaptım. Hani üç boyut versin diye, üç boyutlu olsun diye. Patateslerimizin üçüncü boyutunu boyadık. Şimdi Elif Sinem güzelce sarı sarı onunla boyuyor patateslerimizi. Şu altı da kırmızı olacak. P'yi de istediğin harfe boyayabilirsin.
Biliyorum.
Tamam mı Elif Sinem? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Elif Sinem boyamaya başladı. Ben de diğer kağıdımızı şöyle ikiye katlayacağım. Neyi yapacağız?
Ona da hamburger.
Hamburgerimizi yapacağız arkadaşlar. Elif Sinem onu boyarken ben hemen hamburgerimizi çizeyim.
Arkadaşlar bunları size tavsiye ediyorum. Niye? Hem yumuşak hem de hemen boyayabiliyorsun. Değil mi anne?
Evet anneciğim, hamburgeri nasıl çizecektik ya? Aa, Elif Sinem hangi katlar vardı? En üstünde marul var.
Şöyle marul çizelim arkadaşlar. Nasıl oldu Elif Sinem?
Domates.
Sonra şurada bir kırmızı domatesimiz olsun.
Sonra peynir.
Aynen şurada
Köfte.
şöyle bir peynir olsun arkadaşlar.
Köfte.
Şimdi burada da şöyle kocaman bir double köftemiz olsun. Bu da ekmeği. İşte hamburgerimiz hazır. Hızlı bir şekilde çizdim. Hamburgerimizin bir de böyle susamları olacak değil mi Elif?
Hı hı.
Böyle susamlar olacak. Hızlı bir şekilde çizdim. Altını geniş çizdim ama şimdi siyah kalemle onu birazcık daraltacağım. Çünkü üst ekmeği küçük oldu. Şöyle çiziyorum. Görüyor musunuz bakayım? Hı. Şöyle göstereyim size. Bu üst ekmeği, bu marulu, bu domatesi, bu peyniri, sarı bir peynir. Dediğim gibi şu köfteyi biraz küçülteceğiz. Sonra da ekmeğini. İşte bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamburgerimiz hazır. Ama Elif Sinemciğim, bunları turuncu boyuyorsun ekmekleri.
Benimki de bitti.
Yeşil marul biliyorsun, kırmızı domates, sarı peynir. Bunları da dediğim gibi turuncu olacak. Köftemiz de kahverengi olacak.
Ben bittim.
Evet, patatesimi Elif Sinem hemen yaptı. Bunu bantla kaplayacağız ama önce kuruması lazım. Şimdi neyi çiziyoruz arkadaşlar? Kolayı çiziyoruz. Ayrılmaz üçlü değil mi Elif? Harika oldu Elif Sinem. Bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel yapıyor maşallah kızıma. Hadi Elif Sinem onu yaparken ben de sizler için hemen kolayı çiziyorum. Şöyle bir ekstra boy bir kol olsun değil mi Elif?
Hı hı.
Şöyle kolamızı yapalım. Elif Sinem oldu mu?
Görmüyorum. Güzel o.
Bakayım. Şöyle çarpı şeyi var. Şöyle. Burada bir tane pipet lazım bize. Pipeti de yaptık mı? İşte bu. Pipet, pipetimiz çok mu uzun oldu ya?
Evet, çok uzun oldu.
Gerek yok değil mi bu kadarına? Şu kadar olsun yeter.
Hı hı.
Pipetimiz de bu şekil. Şimdi şu çizgilerde şöyle şöyle yapalım. Hı. Böyle yaptım ama inşallah oldu. Kolamızı da şöyle yapalım. Buraya da ne yazıyoruz arkadaşlar? Kola yazıyoruz.
Elif Sinem harika boyuyorsun anneciğim.
Teşekkürler.
Kola yazdık. İşte bu. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz?
Peynir hangi renk olacak?
Sarı. Elif Sinem kahverengi susamlarını yapsana.
Bir dakika.
Kurusun da. Tamam mı? Hemen şimdi size kolanın çizimi. Böyle bardağın kenarını dümdüz indirdik. Şimdi burayı da indirelim. <gasps> Yamulttum gördünüz mü ya? Tüh.
Siz yaparsanız annem gibi asla yapmayın.
Alt Evet, yamuk yapmayın annesi gibi. Şöyle işte bu.
Ay taşırdım.
Olsun anneciğim, sıkıntı yok. Ben de biraz önce hata yaptım gördüğün gibi. Şöyle pipetin kenarlarında şöyle bir boşluk var.
Yaptım. Yaptım.
Elif Sinem. İşte benim kolam da hazır. Yalnız harika oldu. Bunları bantla kaplayacağız.
Anne şuraları sil.
Silerim anneciğim. Sen sil, al sana silgi vereyim. Nerede silgi? Silgi buradaydı. Şu silgiyle sen sil. Dur. Sil bakalım anneciğim. Harika oldu. Bakar mısınız?
Şuralarda.
Patatesimiz ve şeyimiz, hamburgerimiz muhteşem oldu. Elif Sinem çok güzel boyadı. Şimdi kolayı yapacak. Dur orayı silme.
Hayır şuralar.
Kola yazısını silme. Tam getir. Olsun, o kadar inceleme, getir. Bak bak bak, tertemiz yaptı ya. Getir anneciğim. Şimdi şu kola yazısını yazalım. Şu gösterelim arkadaşlara. Kola yazısını da yazdık. Silme silme Elif, kurumadı daha, yırtılır.
Yok şuralar.
Tamam, harikasın Elif.
Şimdi ben de.
Kolamızı kırmızıya boyuyorsun. Kola yazan yeri beyaz kalıyor. Üst kapağı da istediğin renge boya. Pipeti de şöyle yapıyoruz anneciğim. Bak onu unuttuk. Pipetimiz nasıl oluyor? İki renkli oluyor. Tamam. Şimdi ben bunları bantla kaplıyorum. Tamam mı Elif? İlk önce şu kurudu. Önce bunu bantla kaplayalım. Ama önce ne yapıyorduk? Şöyle açıyoruz. İki tarafı da bantla kaplıyoruz. Sonra keseceğiz tekrar ikiye katlayıp. Çok ıslatma anneciğim, sonra kurumuyor.
Yok ıslatmıyorum aynı yeri. Tekrar sürmüyorum. Sadece boşluk kalan yerleri.
Böyle bantı sakince bırakıyorum. İşte bu. Arka tarafa da geçmiş boya ama olsun.
İşte bu. Şimdi sıra bunda. Şöyle döndürelim.
Bitti.
Burası daha böyle kusursuz.
Bitti. Bitti burası.
Harikasın Elif Sinem. Kolayı göster arkadaşlara. Üst kapağını da sarıya boya, şununla kombin olsun. Ya da istediğin bir renk varsa o renge boya. Mavi olsun, mavi mavi. Yok, yazısını sarıya boya, burayı mavi yap.
Yok orayı mum şuraya.
Şimdi bakın nasıl yapıyoruz arkadaşlar. Hemen gösterelim. Bunu böyle.
Öyle maviye boyayacağım.
Tamam.
Ay mavi.
Şimdi bunu geri ikiye katlıyoruz. Bunu keseceğiz. İçini de poşetle dolduracağız, değil mi Elif?
Hı hı.
Makasımız nerede? Televizyonun önünde makasımız. Burada makasımız var mı? Varmış. Hemen keselim. Aa, bu makasımıza bant yapışmış ama. Elif Sinem bana makas şey verir misin? Harika boyadın Elif Sinem. Yalnız pembe mavi. Bakayım bu kesecek mi?
Dur vereyim.
Kesiyor Elif Sinemciğim, gel. Bu squish'imizin şu beyazlık olacak üst tarafta maalesef. Çünkü burayı dümdüz yapmam gerekiyor. Bantla yapıştıracağımız için. Şimdi bunun kenarlarını tekrar bantla yapıştıracağım. İçine poşet basacağım. Şu, biz squish'imizi elyafla pamukla yapmıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Geri dönüşüm poşetlerle yapıyoruz. Bunu böyle yapıştıracağız. Şu tepesinde bir boşluk bırakacağız. İçini dolduracağız. Hadi biz bunları bir yapıştırıp bantla kaplayıp gelelim. İşte bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamburgerimiz arkalı önlü yapıştırdık. Patatesimiz de aynı şekil, kolamız da hepsinin altında böyle açıklık var. <coughs> Pardon. Şimdi buralara poşet basacağız. Bir tane poşet koyalım. Şu kolanın içine poşeti şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Poşet neden avantajlı? Hem squishy böyle hem ses çıkaran bir oyuncak oluyor. Böyle hışır hışır. Hem de e, böyle basıp bıraktığınızda geri şişiyor. Bak aynı squishy gibi, gerçek squishy gibi. Bakın şimdi. Böyle bastığınızda geri geri kabarıyor. Ama şimdi bu poşet az oldu. Elif Sinem yanındaki poşetten bir tane verir misin? Ver anneciğim. Ver bakalım. Evet, şu küçük poşeti de, şu öndeki küçük poşeti de verelim. İçini tam doldurursak daha güzel olacak çünkü. Şimdi şu poşetimizi de, poşetleri atmadık çöpe, böyle değerlendiriyoruz. Elif Sinem'e oyuncak yapıyoruz. Bakın.
Çok güzel oldu. Şimdi burayı kapatacağız. Squishy'lerimiz hazır olacak. Sıra bunda. Hamburgerimizin altı mı açıktı, üstü mü? Altı açıktı değil mi? Ah, yan tarafa çıkmış bunu. Şimdi hamburgerimizi de yan tarafından dolduralım. Acaba ne koysak içine? Şu büyük poşeti koyuyorum içine. Büyük bim poşeti. Bakalım tek başına bim poşeti yetecek mi? Normalde ince poşetlerden iki üç tane koyuyorduk. Bantla yapıştırdığımız için fazla zorlamamak lazım. Yine de yırtılmıyor ama. Bakın bu daha iyi oldu. Dur, pörtledi burada. Bakın şimdi bak. Böyle güzel oldu. Şimdi sıra geldi şu poşetlerle patatesimize. Patatesimizin de içine dolduralım. Şöyle patateslerin olduğu bölüme, şu köşelere doğru ittim. Şimdi şunu da bunu da koyalım. Arkadaşlar Toca Life videosu istiyorsunuz biliyorum ama bugün de bununla yaptık ama yarın Toca Life videosu mutlaka sizin için çekeceğim. Şimdi nasıl kapatıyoruz? Aynı şekil ön tarafını şöyle düzgünce tutup şu şekil basit bir şekilde kapatıyoruz. İşte squishy'miz hazır. Böyle kabarık güzel bir oyuncak oldu. Diğerlerini de yapalım. Yalnız şu bim poşeti daha iyi oldu. İncelerden daha sağlam durdu sanki. İşte bu, bu da tamam. Sıra geldi kolamıza. Kolamızınki daha küçük. Kolamızınkini de kapatalım. Aa, kendi kendine yapıştı. Şöyle yapalım. İşte bu. Bu kolamız, bu hamburgerimiz, bu da patatesimiz hazır arkadaşlar. Eğer yaparsanız bizlerle birlikte Instagram hesabımıza resimlerini atabilirsiniz arkadaşlar. Beğendin mi Elif Sinem? Instagram hesabımız Elif Sinem YouTube. Arkadaşlık isteği gönderin, onaylayalım, oradan da kabul edelim, oradan da videolarınızı, resimlerinizi atın.
Bak elimde. İlk önce harika olmuş ama iyi. Tadına bakmam lazım.
Hayır, ağzına değdirme anneciğim, sonuçta bant var üzerinde.
Güzel.
Hmm. Oh, kolasını da işte.
Hmm.
İşte bu arkadaşlar, üçlü. Bak geri kabarıyor, gördünüz mü? Bak. Bu da tamam. Yalnız hamburgerimiz en güzeli. İşte bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şöyle bunu kenara alalım. Şöyle. Hoşça kalın.